Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün kahraman bir sürpriz yumurtadayız. Ama gördüğünüz gibi farklı açamayız. Gördüğünüz gibi bize makas lazım.
Nereden almış bunları?
Ha, A yüz bir.
Bilemiyorum.
Adil'den para almış.
Oyuncak çıkacak bize.
Yardım edeyim mi?
Arkadaşlar Ardam da burada. O da bana yardım edecek açmam için.
Bakalım.
Çünkü o da video. Çünkü o bana aldı değil mi ablacığım?
Hı hı.
Çünkü al.
Açılma yeri buradan. Açayım mı? Sert biraz.
Aç.
Hı.
Merhaba arkadaşlar.
Cuma.
Gördüğünüz gibi söyledim ya.
Erba skiyatı.
Ama ne olmuş bilmiyorum.
Hmm. E para nerede bir apartmanı ne erbayı?
Abla ben burayı açabilirim. Burayı açarım abla.
Ama artık sen aç.
Hmm. E tamam. Tamam ez ana Rüstem işi. Her tiştî xwarina ê tirsim hinek bidizin ma ji apartmanê. Ha, e tamam tamam abla.
Arkadaşlar gör.
Evet.
Gördüm.
Bakalım. Bir dakika. Bir dakika. Açma açma. Bir dakika. Arkadaşlar burada çok ağır.
Ver arka. Evet arkadaşlar. Aa, u.
Hadi.
Gözüm kul. Kulağımın alerji olabilir, çok sesli oldu.
Wow, bir sürü şey.
Wow. Bana bile topi top çıktı artık.
Burada bir sürü şey var. Evet, önce tek tek gösterelim.
Hayır. Ver.
Bakın burada arkadaşlar kahraman. Sen sonra kendine kullanacaksın. Bakın arkadaşlar burada bir tane ayıcık, bir tane de kelebek şekiller var.
Ver. Evet arkadaşlar.
üç adet oyun hamurları ve yumuşacıklar. Poşetten bile gerçekten. Birisi turuncu, birisi pembiş, birisi de sarı.
Birisi de sarı. Evet arkadaşlar.
Bu ne? Bir adet dövme de çıkmış. Dö- dövme.
Arkada bana yap hepsini.
Bu benim olsun.
Oo, kız.
Tamamdır. Kardeşimin olacak. Evet, açalım. Da nereden açalım?
Ver, ver abla.
Bir dakika, kamerada açalım.
Ben sana aç.
Kamerada açalım. Bu bak, eğer elim değerse tüm dövmem mahvolur. <gasps> Wow. Dövmeye bakın. Hadi bunu kardeşime yapalım.
Ver.
Nereni yapayım?
Çıkar, çıkarıyorum. Burama.
Mı mı?
He.
Tamam. Şimdi sen burada fazla hareket etme. Arkadaşlar bir tane, bir tane de topi top çıktı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Hem de Rocco. Ama tabii ki de sahte Rocco. Her zamanki gibi. Gerçek yani orijinal koyacak halleri yok. Evet, dövmemizi de yaptık. Burada arkadaşlar kahramanların stickerları var. Çok güzel. Evet, sayıyorum. Ee, Superman, Batman, Yenilmezler, Underman. Ee, gene aynı hepsi. Fakat yerleri değişik kahramanların. Şu şekilde Underman bile var. Evet.
Hani andır ben?
Evet bak.
O mudur Enderman? Çok güzel.
Evet. Evet bakalım oldu mu? Şimdi bu böyle oluyor, tamam. Evet bakalım olmuş mu? Ama hayır sen çekme. Evet müthiş olmuş. Arkadaşlara göster. Elleme ama biraz kuruması lazım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir hayvan çıktı bana.
Hayvan değil bu. Bu bir kahraman ve zıplıyor. Evet.
Kahraman mı?
Ve burada müthiş bir kapatabilirsin.
Kapatabilir miyim? Kapatabilir miyim?
Burada hakikaten çok kullanışlı bir yumurta var.
Arkadaşlar benim bu.
Bir dakika önce bakalım tarihine, belki top top falan yenilmez. iki bin on sekize ait iki bin yirmiye kadar. Evet. Bu oyun hamurlarıyla ve bu şekillerle oynayalım mı? Ve arkadaşlar anneannem bana topi top almıştı ama kardeşim almamıştı.
Evet.
Kardeşim bunu almıştı. Ee, yani bu sürpriz yumurtayı almıştı.
Benim de o.
Buradan da çıktı, eşit oldu. Bu benimdi. Bu da kardeşimin. Sonra kapatırız. Hadi bakalım. Ee, hamurlarla oynayalım mı?
Oynayalım arkadaşlar.
Hayır ama şimdi aç, şimdi böyle değil. Ee, ve biz tamam o zaman kutumuza koyalım.
Yarın oynayalım arkadaşlar.
Topi toplarımızı yiyelim bugün.
Ver benim arkadaşlar. Bu benim ya.
Evet. Çıkartmaları nerede? Stickerları. Evet, burada.
Onlar da mı?
Tabii onları da koyalım.
Onlar da mı?
Tabletini süsleyelim bunlarla. Tabletinin kılıfını. Ben, bak benim de bunun gibi tabletim vardı arkadaşlar. Ben de küçükken tabletim vardı. Ee, daha kardeşim doğmadan önce kılıflarımı ikide bir süslüyordum böyle çıkartmalarla. Neyse. Hadi kapatayım ben, birazcık zor kapanacak galiba. İçi dop dolu oldu çünkü.
Ver arkadaş.
Evet. Hadi ben de kameranın karşısına geçeyim.
Bunu unuttum.
Belki beni merak ettiniz. Hadi gel gel.
Bunu unuttum.
Biliyorum onun kılıfını süslemeyecek miyiz? Yumurtanın.
Yumurtamı süsleyelim bence.
Tamam. Ama kapatı, kapatalım o zaman. Niye açıyorsun?
Hepsinden, hepsinden tek tek alıyoruz.
Evet.
Dur ben alayım bir tanesi.
Ha, öyle değil işte.
Hangi kahramandan alacağım?
Fark etmiyor. Hepsi aynı. Sadece yerleri değişik. Bir dakika. Ha. Tamam. Nereye yapıştırayım bunu? Ben orantılı. Bence buraya yapalım. Burada sayılar var. Çok iğrenç. Buraya yapıştırayım mı?
Hı hı.
Bir dakika. Düzgün, düz bir şekilde yapmamız lazım biliyorsun. Birazcık yırtıldı çıkarırken.
Evet arkadaşlar.
Böyle. Hayır, bence bir tanesini tek yapıştırsak yeterli. Yoksa saçma sapan dur, durur bence. İstersen şuraya da bir tane yapıştıralım arkasına.
Yok.
Şuraya bak. Yapıştıralım mı? Hadi.
Hepsini.
Hepsini mi? Peki sen bilirsin. Ama pek güzel duracağını sanmıyorum. Neyse.
Ben de buraya.
Onun zaten hiç umurumda değil. Evet. Ee, şuraya.
Buraya demedim.
Bir şey olmaz. İkide bir hep aynı yere yapıştırırsak pek güzel durmaz. Biliyorsun. Evet. Bir tane en sonunda yapıştıralım mı?
Yapıştır.
Peki.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim sürpriz yumurtamı süslüyor. Hep bunu yanımda taşırım ben.
Taşı, taşıyabilirsin.
Sürprizlerimi. Hep yanımda taşırım sürprizlerimi arkadaşlar.
Hem cuma günü okula da götürebilirsin.
He. Evet, çünkü cuma günü bizim oyuncak günümüzdür.
Evet.
Güzel durdu değil mi?
Hem de çok. Ama açarsan bu çıkartma gider. Ve bu. Sana dedim bir tane tek yapıştıralım. Çünkü çok saçma duruyor.
Ben oraya yapıştırmıyorum o zaman.
Bir dakika. O zaman çıkaralım. Bir dakika, ben bozmadan çıkaracağım. Bir bırakır mısın?
Yırttın.
Hayır. Yırtılmadı ki. Hepsi öyle. Hepsi çıkarken azıcık böyle oluyor ama fark edilmiyor. Bak bunlar da öyle. Fark ediyor musun? Hani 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 bulamıyorsun değil mi?
O zaman yapıştırayım.
Nereye yapıştıralım?
Ver.
Al sen yapıştır. Şimdi ben kameranın karşısına geleyim.
Ben bunu alta yapıştıracağım. Alta da bir tane.
Merak ettiniz beni değil mi? Evet.
Alta yapıştırmamız gerek.
Ben de Mehmet Ali'nin ablası. Benim de kanalım var.
Ben bunu alta yapıştıracağım.
Oradan da benim videolarıma bakabilirsiniz. Beğenip abone olun. Olun bence. Çok güzel videolarım var.
Arkadaş, arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sürprizi istediğiniz zaman siz de alabilirsiniz. Ama eğer alırsanız bana da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Bu kardeşimin ilk videosu Mehmet Ali'nin Süper Dünyası. Evet, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ee, ama bir şey var arkadaşlar. Ee, bir sıkıntımız var. Evin içinde teknolojik eşya ve bize ait olan tek şey bu tablet olduğu için. Ee, yani telefon falan kullanmıyoruz katiyen. Çünkü aramalar oluyor. Mesela ben videodayım. Tam açmışım, video bitireceğim ve birisi arıyor. Birçok kez başıma geldi. Bir sürü videolarım mahvoldu. Ve bu yüzden yükleyemedim zaten.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
O yüzden kardeşimle benim kanalım aynı olacak. Yani ee, videolar ekleyeceğiz. Değil mi?
Ağzına sakız var. <laughs>
Ama böyle de buraya da Superman.
Bir şey olmaz. Biz sonra düzenleriz. Şimdi arkadaşlara gösterelim. Ne yaptın? <laughs> Ne yaptın? Neyse kalsın. Bir tane altta, bir tane burada. Bir tane de burada.
Ama Superman eli öyledir.
Tamam. Evet öyle.
Değmiş elim.
Hadi şimdi bir <clears throat> veda edelim. Kameramızı da... Ee, pardon. Hı. Kameramız düzeldi. Evet. Evet. Gel bakalım. Arkadaşlar bu kardeşimin ilk videosuydu. Benim kanalımda yayın, artık yayınlanacak onun videoları. E, hep ona yükleyeceğim yükleyeceğim derdim fakat yüklemezdim. Ama bir karar aldık ben de o. Gerçekten yükleyeceğim artık. Bu onun ilk videosu. Umarım beğenirsiniz. Evet ama çıkarmıyor ki bir yırtılı çıkartmadı. Neyse hadi. Evet arkadaşlar, kardeşim süper kahraman yumurtası açtı. Çok güzel şeyler çıktı. Saçma sapan da çıkmıyor bence. üç adet hamur, iki adet kalıp, bir tane topi top. Başka ne çıktı? Ve sticker çıktı. Ve böyle saçma sapan hayvan <laughs> stickerları da değil. Gayet güzel. Yenilmezler. Ee, Underman, Superman, Batman. Çok güzel şeyler çıktı. Evet hadi veda diyoruz. Oha. Pardon. <laughs> on dakika kırk dört saniye. Evet arkadaşlar. Umarım
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar bir bu kadar şeyler çıktı arkadaşlar.
aynen. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Ben siz like atmayı unutmayın. Kanalımıza hala kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada benim kanalımın adı Mali Sametoglu biliyorsunuz. Mali Mehmet Ali. Bu kardeşimin adı Mehmet Ali. Mali benziyor. Zaten bu kararı almamın bir acığı da ondan dolayı. Evet arkadaşlar hadi bay bay. Sen de bay bay yap.